İzmir polisinden uyuşturucu tacirlerine bir darbe daha. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü uyuşturucu madde ticareti yapan şüphelilere yönelik yaklaşık beş aydır devam eden çalışmalar neticesinde yüz elli ekip, beş özel harekat ekibi olmak üzere beş yüz personel ve bir helikopter, sekiz narkotik dedektör köpeğinin katılımı ile bir il dışı adres olmak üzere Torbalı, Bayındır, Tire, Kiraz ve Menderes ilçelerinde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda kırk beş şüpheli gözaltına alındı. Yapılan aramalarda kırk dokuz kilo yedi yüz elli gram esrar skunk maddesi, dört bin on beş adet sentetik ecza maddesi, beş yüz adet ekstazi maddesi, çeşitli uyuşturucu türlerinden kullanıma hazır hale getirilmiş uyuşturucular, üç adet hassas terazi, bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet av tüfeği ve on beş adet fişek ele geçirildi.